Ben Ebrar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte
Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz?
oyun oynayacağız. Mega oynayacağız. Mega'da arkadaşlar bu benim ilk videom. Beğenirseniz ve abone olursanız kanalıma çok sevinirim. Bugün sizlerle birlikte kendi karakterimi yapacağım. Evimi falan da yapacağım.
Yani daha doğrusu karakter nasıl yapılır ve evimizi bugün. Ev vlogunu diğer videoda yapalım kanka.
Evet. Olur kanka. Ev vlogunu diğer videoda yapacağız arkadaşlar.
Şimdi aynen biz ev yapacağız, biz size böyle vlog çekeceğiz, ev vlog diye. Onu zaten bilirsiniz. Şimdi karakter nasıl yapılır diye bir video çekeceğiz aslında. Şimdi ilk önce oyunumuz açıldı. Şuradan bir karakter seç kanka.
Kanka.
Şunu seç derim.
Şunu mu? Ama onun içinde eşyalar var kanka elinde.
He, olur. Oynadığı için kendisi.
Ben değil arkadaşlar. Kardeşim oynuyor. Pardon, kuzenim diyecektim. Kardeşim oynuyor.
Herhangi bir kız seç. Kız ve erkek.
Ana. Ne? Bu nasıl oraya gitti?
Evet öyle oluyor.
Neyse.
Baka girdi oyuna.
Şunu bir alaydım. Heh. Bunun elindekilerini başka birine vereyim.
Elindekini şu küçük kıza ver. Tamam.
Bunun üstü de...
Ya tamam, bir şey olmaz.
Neyse kanka şuraya koyak.
Şimdi şu tüpe sokuyoruz. <laughs> Estağfurullah.
Şuraya sokuyoruz arkadaşlar. Şu yere sokuyoruz.
Ama sokamadık. Arkadan videonun sesleri geliyor.
Tamam arkadaşlar şimdi kapatak.
Ben göz şeyini şu yapıyorum. Rengini de seç.
Tamam özür dilerim. Rengi bence mavi olmasın ya. Mavi çok kötü oldu. Kahverengi. Benim gözlerim kahverengi.
Düşmana bakınca Ela, sana bakınca fena oluyor ya. Şimdi
Kapat kızım, kapat gözünü.
kaşları iyi rengini şöyle yapabiliriz. Biraz
Olur.
estağfurullah.
Ya şunu kapatır mısınız?
Ne izliyorlar ya? Kız çok değişti. Şimdi dudak. Ben şunu kullanıyorum. Bence bu güzel.
Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Biz kafamıza göre yaptığımız için.
Evet. Şunun rengini biraz öcü görmüş şey gibi bir şey oldu.
Bence bunu biraz şu tarafa çevirsek tam olacak gibi. Bak tam, şimdi oldu bence.
Tamam.
Bunun kapısı açılıyor.
Şu yanağındaki şeyleri silebiliyor muyuz? Aynen. Kendi kapatıyor zaten. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şimdi biz karakterimizin saçını yapacağız.
Şimdi şu kızı bir alaydık canım şuradan. Ha. Çocuk adam gel şuradan.
Şimdi oyundan çık.
Buradan çıkıyoruz arkadaşlar.
Kuaföre gideceğiz.
Zaten yanında kuaför var. Kuaför kuaför. Arkadaşlar bu arada bu benim adım Ebrar arkadaşlar. 11 yaşındayım. Ankara'da yaşıyorum.
Öyle yani şu anda. <laughs> Öyle. Her gün bir tane video ya da iki tane atabilirim.
Evet, şimdi geldik kuaföre. Karakterimizi alalım.
Tabii bir şey daha atmasaydın şaşardım.
Karakterimizi alıyoruz. Saç şuraya oturtuyoruz.
Aldık. Bu erkek şey değil mi?
Onda da var ama.
Saçını düzenleyelim. Sen saçını. Bunda genellikle erkek şey var. Biz şuraya tutturalım. Arkadaşlar. Şöyle biz. Heh. Saç stilleri çok kötü. Çok güzel bence. Ne ama?
Aynen Averara benziyor. <gasps> Şu iyiydi. Geri gidelim. Bir tane. Heh.
Bence bu kötü bence.
Hadi be, bir saç seçemedin. Saç şekli bitti. Tekrar başa döndü.
Evet fark ettim. Şu bence şu. Nerede o?
Benimki o değil. Evet, rengi hazır. Aman şekli hazır. Şimdi rengine gidelim.
Çok güzel yermiş burası. Ben niye gelmedim başta? Burası neresi?
Ya tamam, orada da şey kara şey saçı var. Şimdi ben böyle ayarlayayım, hangi renk olacak getir, ben ayarlarım.
Dur bakayım düşüneyim.
Getir. Buradan.
Siyah gibi olsun arkadaşlar bana kullanırsak.
Tamam, güzel oldu.
Ya hayır biraz beyaz.
Biraz açalım. Hayır onun. Getir getir yap. Getirelim.
Ya kahve.
Ben yapacağım.
Siyah olsun ya, kahverengi siyah gibi. Şarjım az. Şarjım az. Onu yapacağım.
Hayır.
Gel kanka. Şu anda ben yapmıyorum arkadaşlar. Kuzenim yapıyor. Gel.
Hayır, şarja kaçır.
Tamam oluyor.
Güzel olmuş mu saç rengi?
Güzel olduğuna sevindim. Evet.
Bence güzel oldu.
Şu şapkayı çalalım arkadaşlar. <sighs> Bu çok güzel saç.
Evet. Evet arkadaşlar, işte saç şeyi.
Burada bir saniye, bir saniye, bir saniye. Burada biraz daha güzelleri var bence. Gel canım. Gel şuraya.
Çocuğum.
Çık şuradan çocuğum. Sana saçın yapılmış. Şuraya şurada. Deli midir?
Güzel oldu.
Bence de.
Cemre Solmaz'ın saçına benziyor. Tam şey.
Şuna. Aa, burada giysi var. Giysileri çalalım. Durun artık. Yok, bu güzel giysi değilmiş.
Neyse tamam işte karakter böyle yapılıyor.
Tıdım. Dur bir saniye. Şunu çantamı alayım. O boya senin olsun. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Beğenmeyi ve abone olmayı sakın sakın unutmayın. Gelmişken fotoğraf çekinelim durun. Çıkırt çıkırt beğenelim. Bak beğeniyor, görüyor musunuz? Böyle beğeneceksiniz işte. Böyle böyle beğeneceksiniz. Anladınız mı arkadaşlar? Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz hepinizi çok çok o ponçik yanaklarından öpüyorum. Buraya kadar gelmişken bir videoyu bir aboneyi çok görmeyin arkadaşlar. Eğer benim videomu beğendiyseniz kanalıma abone olun. Ve bir de bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.
Bye bye.